Efendim, Cerablus operasyonuyla ilgili bir dizi video yapmaya karar vermiştik. Dizinin birinci bölümünü size daha evvel sunduk. Şimdi ikincisini yapacağız ve devam edecek. Efendim biliyorsunuz biz 200 yıl arasında 25 artı 25'lik bir katastrof, yani karmaşa ya da yol kazası dönemi diyebileceğimiz ara zamanda milletlerin başına örülen bir fetret çorabından söz etmekteyiz. Ne anlama gelmekte bu katastrof dönemi? 1701'den başlayarak kurduğu Batı medeniyetini kurumsallaştıran ari akıl, her öndeki yüzyılın 75'inden başlayan ve arkadaki yüzyılın 25'inde biten bir karmaşa, kaos aralığı planlamakta. Örnek vermek gerekirse 1875'ten 1925'e kadar 25 artı 25 50 yıl ya da 1975'ten 2025 yılına kadar 25 artı 25 50 yıl. Şu anda içinde bulunduğumuz dönemden söz ediyoruz. Daha önce bu konuyu size açıklamıştık. Bu videomuzun da girizgahı olsun diye oraya atıf yaptık. Zira konumuz katastrof planı. Doğal olarak söz edilen ari aklın plancıları asırların aralığını planlıyorlar da plan, yani katastrof dönemi öyle teorik olarak mı kalıyor? Sorusunun cevabı hayır olarak karşımıza çıkıyor. Plan en ince ayrıntısına kadar bir takvim sürecini takip ederek pratiğe dönüşüyor. Tüm Batılılar el birliğiyle ve tabii ki zorla diğer milletleri de uyduruyorlar bu kaotik aralığa. Peki uymak istemeyen ve 50 yıllık kazalar, belalar yolculuğunu yaşamak istemeyenler de olabiliyor mu bu arada? Olmaz mı efendim? Kim ister bıçağını bileyen kasabın önüne kurbanlık koyun misali yatmayı? İşte Türkiye bahis mevzu aralıklardaki kaza zincirini yaşamak istemeyenlerden biri, hatta birincisi olarak karşımıza çıkmakta. İlk kez 100 küsur yıl önce 1875'te istemedi Türkler kurbanlık koyun olmayı. O zamanki adı Osmanlı olarak geçen Türklerin niyetleri yaşantısına koç olarak devam etmekti. Kurbanlık kuzu olarak değil. Ama olmadı. Diyoruz ki bir bakalım nasıl olmuş 100 yıl önce kasapla kurbanın mücadelesi. Bakalım ki bugünü anlamamıza yardım etsin. 19. yüzyılın ortasında tahtı işgal eden Osmanlı Padişahı Abdülaziz, ölümünden 20 yıl evvel söz konusu aralığın ayak seslerini işitti. Katastrof döneminin Kapıya geldiğini anladı. İmparatorluğunu 1856'da yaşadığı Kırım Savaşı'nın yorgunluğu nedeniyle planlanan fetret dönemine sokmak istemedi. Bu isteğini dünya lordlarına kabul ettirmek için bir dizi Avrupa gezisi planladı. İlk kez seyahate çıkan padişah unvanıyla Fransa ve İngiltere'ye kadar gitti. Oralarda çok iyi karşılandı ve hanedanlıklarla yakın dostluklar tesis etti. Dost olduğunu zannettiği Avrupa krallarına katastrof dönemine karşı bir barış dönemi önerdi. Zannediyordu ki onlar böylesine güzel bir öneriyi reddetmeyip kabul edecekler. O sevinç ve umutla döndü Abdülaziz İstanbul'a. Kendinden o kadar emindi ki pehlivan padişah aklındaki barış döneminin hazırlıklarına bile başladı. Lakin sultanın gezisinin akabinde Tötonların üst aklı bu işin Abdülaziz'le olmayacağını anladı ve 32. padişah günümüzde dahi tartışmalı bir cinayetle ortadan kaldırıldı. Onun yerine akıl sağlığı bozuk olan birisi, sultanlar içerisinde tek mason olduğu söylenen 5. Murat geçirildi tahta. Fakat ilk 3 ay içerisinde üstü akıl lordları onunla da Osmanlı'nın katastrof çağını başlatamayacaklarını anladıkları için bir sağlık raporu darbesiyle hasta adamı, hasta padişahı görevden aldılar. Sultan Murad'ın yerine ise sessiz, sakin bir marangoz olan bir başka şehzadeyi, Abdülhamit'i oturttular. Ancak ona taht önerisini götürmeden önce bir takım şartlar koşmuşlardı. Aslında bu şartlar ülkeyi katastrofa sokacak bir seri düzenlemeydi. İlk anayasanın kabulü ve meşrutiyetin ilanı gibi. Bunun da ötesinde padişahın asla siyasete karışmamasını istiyor, onun yetkisini buduyor ve koca Osmanlı'yı kendi kuklalarıyla yöneterek ülkeyi son kaza yoluna kazasız belasız sokmayı düşünüyorlardı en üstteki lordlar aklı. Tarihçilerin dediğine göre Sultan Abdülhamit bu şartları kabul etti ve tahta oturdu. Efendim burada bir parantez açmak niyetindeyiz. Çünkü yazının şifrelerini oluşturmak ve sonunda toplu bir açıklama yaparak oradan varmak istediğimiz noktaya ulaşmak niyetimiz var. Bunun için açıyoruz parantezi, diyoruz ki birinci parantezimizin misafiri Abdülhamit ve kapatıyoruz. Devam ediyoruz buradan asıl konumuza. 1876'da başa geçen Abdülhamid'in saltanatının ilk 2 yılında söz dinleyen bir portre çizdiği görüldü sultanın. Ve padişah etliye sütlüye karışmadı ve işin başında koşulan şartlara harfiyen uydu. Zaten ne olduysa bu arada oldu ve o koca devlet 2 yıl içerisinde katastrof çağının yol başına geldi, kurbanlık kuzu gibi diz çöktü.
İmparatorluk yolun bundan sonrasını sürünerek devam edecek ve ilk 25 yıl içerisinde yani 1900 yılı itibariyle tükenme noktasına getirilecekti. 1900'den sonraki ikinci 25 yıl içerisinde de kolu kanadı peyderpey budanarak savaşlardan savaşlara koşturulacak, cephelerden cephelere atılacak, devlet tam bir cehennemi ortamı yaşayarak tarih sahnesinden silinecekti. Osmanlı'nın son fetret devri diyebileceğimiz bu 19. ve 20. yüzyıl aralığındaki katastrof döneminin başlamasında her zaman olduğu gibi Batılıların kullana geldiği ve üzerine Türklerin ezeli düşmanı görevi biçilen Çarlık Rusyası kullanıldı tabii ki. 1877 yılında Rusya ile yapılan ve adına 93 Harbi denilen uğraşmanın sonunda neredeyse koca Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm batı yakası elinden çekilip alındı. Sıra başkente İstanbul'a gelmişti ki İngiltere bir sahte Mesih misali araya girdi. Tam bir ayı kaba sabalığıyla ve ölçüsüzce Osmanlı'nın beynine ilerleyen Rusya'yı son anda durdurdu sahte Mesih ve böylece tarih yüzyılların matematiğine, tötonik aritmetiğe uydurulmuş oldu. Ayastefanos yani Yeşilköy Barış Antlaşması'yla Osmanlı'nın sahte kurtuluşu sağlandı. Çünkü Rusya'ya kalsa Türklerin işini ta o zaman yani 93 Harbi'nde bitirecekti. 1877'de. Ancak katastrof planı 50 yıllıktı. Batılılar böyle planlamışlar. Yani İstanbul'un çöküşüne daha 50 yıl vardı. Plan öyle öngörülmüştü ve öyle olmalıydı. Ve devamla yüce devlet milleti ve ümmetiyle 50 yıl boyunca ağır işkencelerden geçirilecek, hücrelerine kadar eritilecek, kendine olan güveni, umudu ve ülküsü yok edilecek. İşte 1877 tarihinden itibaren eritme dönemi böylece başladı. Burada da duralım, bir parantez daha açalım ve iki cümleyle vaziyete bir mim de burada koyalım. Açtık ve dedik ki tarihin burasında Rusya'nın görevini anladık değil mi? Ve Çar Nikolay'a ısmarlanan operasyonun da farkındayız artık. Bunları unutmayın lütfen. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Her ne kadar son imparator Abdülhamit devrin üst aklının ürünü olan katastrof planına karşı direndiyse de başarılı olamadı.
Ancak 33 yıl götürebildi ve sonunda tahttan indirildi koca sultan. Tarih 1909. Burada da duralım ve bir parantez daha açalım. Birkaç cümleyle vaziyete bir mim daha koyalım. Açtık. Şimdi dikkat edin vereceğimiz tarihe ve adreslere. 1908'de Selanik'te başlatılan ve Taksim Gezi Kışlası'nda sonlanan bir ayaklanma planlandı. Padişah Abdülhamit ıskartaya çıkartıldı. Ardından 1913'te Babıali'de bir darbe yapıldı. İdare değişti. Darbenin arkasında o zamanki Alman İmparatorluğu vardı. Darbeyi ise içerideki Alman ekolü yaptı. Ve böylece ülke birkaç yıllığına Almanistlere ısmarlandı. Ve onlar Abdülhamit'in imparatorluğunu çökertmek için 40 dereden sular taşımaya başladılar. Savaşlardan savaşlara sürdüler Anadolu'nun bağrı yanık çocuklarını. Balkan savaşlarında, Libya'da, Birinci Dünya Harbi'nde bozuk paralar gibi harcadılar. Oysa yüce devlet Almanya'yı ve İmparatoru Wilhelm'i yüzyılın başından beri dost sanmıştı. Yani aldatılmıştı. Değilmiş. Meğerse katastrof planı içinde Almanlara ve Alman imparatorlarına biçilen görev de buymuş. Yani dost gibi görünüp Osmanlı İmparatorluğu'nun içine girmek ve onu azılı bir düşman gibi çökertmekmiş. O Wilhelm, Osmanlı padişahını ziyaretinde Sultanahmet Çeşmesi'ni hediye olarak getirmişti o zaman. Hani bir yıl önce, günümüzden bir yıl önce 2015'te dibinde bombalar patlayan ve 10 Alman turistin öldüğü çeşme var ya, ondan söz ediyoruz ve kapatıyoruz parantezi. Devam edelim efendim. 1900'den sonra koca imparatorluk 1001 cehennem geçitinden sürüklene sürüklene geçirildi. Bu cehennemin baş zebanisi elbette Majeste'ydi. Londra'nın majestesi. Her zaman karşımıza çıkan melun majeste. Avanesi onu takip ediyordu. Bu avane içerisinde çok özel bir grup vardı. Siyonist Katır Birliği. Bu birlik Birinci Dünya Savaşı'nda Filistin cephesine Osmanlı'ya karşı Majeste'nin ordusunda savaşlansın diye konuşlandırılmıştı. Tabii ki burada da bir parantez şart oldu. Açtık. Sözü geçen Siyonist Katır Birliği'ne gelince bu birlik Majeste'nin ordusunda savaşır görünüyor ama aslında savaşmıyordu. Lojistikte kalıyor, bir başka planın yol taşlarını döşüyordu.
Kapattık. Ve devam edelim. Osmanlı bunca işkencelere ancak 1918'e kadar dayanabildi. Savaş bitirildi, imparatorluk teslim alındı ve paramparça imparatorluk sahiplerinin elinden bir paçavra gibi kapıldı. Geride sadece Anadolu kaldı. Makaslarla, cetvellerle doğrandı ve adına kral, emir, şu bu denilen göğsü tenekeli bir sürü adama havale edildi. Bekçi olarak, bağ bekçisi, tarla bekçisi olarak. Geride sadece Anadolu kaldı. Büyük savaşın ardından İstiklal Harbi. Onun akabinde yine sahte Mesih kimliğiyle İngilizler çıka geldi. Ve Anadolu'da Türkler için küçük bir hapishane oluşturdular. Ardından bir gardiyan edasıyla dediler ki bu küçük cennetinizde uslu uslu oturun. Etliye sütlüye karışmayın, şu şu işleri yapın ve bizim dönüşümüzü bekleyin. 50 sene sonra kaldığımız yerden devam etmek için tekrar geleceğiz. Kapattık parantezi. Burada duralım ve soralım. 50 sene sonrası hangi yıla tekabül ediyordu? 1973 yılına değil mi? Siz sayın onu 1975. Yani katastrofların başlangıç tarihlerinden biri. Tam da dediklerinde rüzgarlarıyla geldiler. İlk iki darbeyle çöktüler Anadolu'nun üzerine. 70'li yılların başında Wilhelmgiller eliyle bir iç savaş çıkardılar. 1980'de Majestegiller eliyle bir darbe daha yaptırarak yine sahte mesihliğe soyundular o İngilizler. Ve güya iç savaş belasından zavallı halkı kurtardılar. Ancak ölümden kurtardıkları o halkı 12 Eylül canavarıyla tek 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 boğmaya başladılar. Ve 10 yıl sonra Orta Doğu'da bir kez daha görüldüler bizzat Bush kimliğinde, Baba Bush kimliğinde. Ve tabii ki İngiliz'in gayrimeşru çocuğu Amerika cihetinden. 100 yıl önce bıraktıkları yerden Körfez operasyonlarını adını verdikleri yeni katastrofun birinci dönemine başladılar. Ortalığı şöyle bir karıştırdılar ve bundan sonrasını kaosun çocuklarına havale etmek için Müslümanların içinden bir dizi veledi zina canavarları doğurttular. Bu canavarların adına PKK, PYD dediler, El-Kaide, DAEŞ dediler. Alfabede harf bırakmadılar. Veledi zinaların eseri olan terör örgütlerini isimlendirmek için.
Söz konusu örgütlerin aracılığıyla katastrofun bu sürecinde Irak'ı çökerttiler. Duralım ve bir parantez daha açalım. Tıpkı 100 yıl öncesinin Balkanlarındaki Osmanlı'yı tebaasından yapay ırklar ve ordusundan birbirinin can düşmanı gruplar çıkartarak çökerttikleri gibi, aynen onun gibi diyelim ve dönelim, devam edelim asıl konumuza. Bu arada katastrofun birinci dönemi bitmiş ve süreç ikinci dönemde Arap Baharı adını verdikleri daha kapsamlı bir evreye ulaşmıştı. Tunus'tan başlayıp Mısır'a ulaşan ve oradan Suriye'ye atlayan Arap Baharı'nı Türk Baharı'na evirmek için Türkiye'nin sınırlarını zorlamaya başladığında takvimler 2012'yi göstermişti. Artık sıra son vuruşu yapmaya, yani Anadolu'ya tekrar çökmeye gelmişti bizzat. Bu yüzden en geç 2015'te Büyük Savaş'ın başlaması gerekiyordu. Onun birkaç yıl süren topyekün yıkımının ardından da lokal bir karakter arz edecek küçük savaşlara sıra gelecekti. Bildiğiniz gibi Büyük Savaş'ın 100 yıl evvelki adı Birinci Dünya Savaşı'ydı. Şimdiki adı da Üçüncü Dünya Savaşı olacak. Küçük Savaş diye etiketlediğimizde 100 yıl evvelki Kurtuluş Savaşlarıydı. Kurtuluş Savaşları'nın adı bu yüzyıllarda da aynı kalacaktı. Suriye'nin Kurtuluş Savaşı, Libya'nın Kurtuluş Savaşı ve Irak'ın ve Türkiye'nin ve diğerlerinin Kurtuluş Savaşları şeklinde tarihler yazacaktı gelecekte o uğraşların karakterini. Lakin aradan geçen aylara ve yıllara rağmen o savaş başlamamış, gizli eller o kadar uğraşmalarına rağmen başlatamamışlardı. Tabii ki derin plancılar açısından bu durum çok kızmak, hatta köpürmek için yeterli bir sebepti. Nasıl olurdu bu? Melun güçlerin bir batı medeniyeti kutsalı olarak algıladıkları katastrof planına nasıl engel olurdu bu densiz Türkler? Nasıl, nasıl, nasıl? Akıl almaz, plan kabul etmez bir şeydi. Ama oluyormuş meğer. Çaresiz planlarında taktik bir değişiklik yaptı Batılılar. Asıl plandaki sıraya göre büyük savaşla akabindeki küçük savaşa yer değiştirdiler. Bu nedenle Irak ve Suriye'de oluşan terör cerehatını bir sel gibi Türkiye üzerine akıtmaya başladılar. O irin seli katastrof döneminin bitimine 15 yıl kaladan beri sınırlarımızı zorlamakta. Onlar zorluyor, biz direniyoruz. Onlar zorluyor, biz direniyoruz. Gezi, 17-25, seçim üstüne seçim vesaire hatırlayınız. Bir parantez daha açalım burada. Ve diyelim ki tıpkı 100 yıl önce direndiğimiz gibi Peki 100 yıl önce ne yapmışlardı bu direnci kırmak için? Tabii ki Yunan teröristlerini üzerimize salmışlardı. Zira Yunanlı General Trikopis'e biçilen görev de buydu. Kapatalım burada ve devam edelim. Gelinen yıl itibariyle ülke içerisindeki Tötonik operasyonlar hala sürüyor. Tabii ki bu operasyonlara karşı direnmeye de devam ediliyor. Yani 100 yıl öncesinde olduğu gibi olmuyormuş planlanan işler. Yunanlı teröristlerin İzmir'e asker çıkartıp ülkeyi işgal ettikleri gibi kolay değilmiş. Güney vilayetlere terörist çıkartıp şehirler işgal edilemiyormuş. Batılı katastrofçular bunu anladıklarında son ve topyekün bir hamleyle IŞİD'li ve PYD'li teröristlerden kurulu birleşik ordularını Hatay'a çıkartıp ülkeyi bir anda ve gece karanlığında işgal etmeye karar verdiler. Bunun için içerideki adamlarını da harekete geçirdiler ve 15 Temmuz darbe gecesini yaşattılar Türkiye Anadolu halkına. Lakin o da olmadı. Son bir ay içerisinde büyük planda bir taktik değişiklik daha yapmaya karar verdiler. Yani planın ilk şekline döndüler. Evvela büyük savaş, sonra da küçük savaş şekline evirdiler katastrofu. Zira daralan zamanın bu noktasında illa büyük savaş çıkarmak istiyorlar. Bu kez büyük savaş adına Karadeniz sınırından Hint Okyanusu'na kadar uzanan bölge cehenneme döndürülecek. Bu iş için onlar zorluyor, biz de zorluyoruz. Üçüncü Dünya Savaşı'nın yangını haddı zatında kapımızın dibinde 1993'te başlatıldı. 2013'ten itibaren Anadolu'ya atlasın istediler. Gelin görün ki Türkiye atlamasın, atlatmam diyor. Savaş ateşi orada, yani Suriye ve Irak'ta sönsün. Sonra da herkes kendi işine baksın. Ya katastrof planı? Bu kez de uygulanmayı versin canım. İşte bu olmuyor. İşte tüm meselenin girizgahı bundan ibaret. Batı'nın katastrof planının Orta Doğu ve Orta Doğulu Müslüman halklar üzerine kurulu senaryosu, film platosunun yan sahnelerin çekimi için Irak-Suriye düzleminde kurulmuş ve yan sahneler figüranlar eşliğinde çekilip tamamlanmış durumda. Şimdi sıra en büyük sahnenin kurulması ve esas oğlanın en temel rolünü oynamasında. Dediğimiz gibi en büyük sahne Anadolu, esas olan Türkiye. Esas olan burada yan çizerek sahnenin kurulmasını engellemekte. Tabii ki sahne kurulamayınca da esas oğlanın asıl rolü de çekilemiyor. Rejisör acele ediyor. Çünkü filmin sezona yetişmesi için baş patron bastırıyor.
Mesele bundan ibaret. Soru şu burada. Peki ne olacak şimdi? Efendim, bundan sonrasında neler olacak hususuna geçmeden önce yukarıda açtığımız parantezlerin içine dair kısa bir izah geçelim istiyorum. Birinci parantezde ne demiştik? Bu parantezin misafiri Abdülhamit değil mi? Peki ikinci parantez içerisinde ne vardı? Tarihin burasında Rusya'nın görevini anladık ve Çar Nikola'ya ısmarlanan operasyonun da farkındayız şeklinde bir cümleydi o parantezdeki de. Üçüncü parantezde şunlardan söz etmiştik. Selanik'le başlatılan, Taksim Gezi Kışlası'nda sonlanan bir ayaklanma, 1913'te Babıali'de yapılan bir darbe, darbenin arkasındaki Almanya, darbeyi yapan Alman ekolü ve ülkeye 5 yıllığına el koyan Almanistler, dost sanılan Almanya ve Alman İmparatoru II. Wilhelm, Wilhelm'in hediyesi Sultanahmet Çeşmesi. Peki dördüncü parantezde de Anadolu'daki direnci kırmak için saldıran Yunan teröristler ve onların lideri Trikopis'ten söz etmiştik. Parantezin birinde ise hatırlayınız Majeste unvanı geçmişti. Devamında da Siyonist Katır Birliği'nden söz edilmişti. Duralım. Şimdi bu parantezlerde geçen isimlerin tamamını silip yerlerini boş bırakalım. Ve boş bıraktığımız yerlere şunları yazmaya başlayalım. İlk önce Abdülhamit'in yerine Erdoğan ismini koyalım. İkinci olarak Rus Çarı Nikola'nın yerine Putin yazalım. Üçüncü parantezdeki Selanik yerine Hatay, Taksim Kışlası yerine Taksim Parkı isimlerini yerleştirelim. Babı Ali yerine elbette Başbakanlık yazalım. Almanya Almanya olarak kalsın. Almanistler Almanist olarak kalsın. Wilhelm yerine Merkel yazalım. Alman Çeşmesi tabii ki aynı ismini bugün de korumakta. Sıradaki parantezde Yunanlı teröristler olarak geçen kısma ülkemizin güney bölgesindeki terörist gruplar tamlamasını koyalım. Trikopis yerine isterseniz Esed yazın, isterseniz Ebu Bekir Bağdadi, isterseniz Salih Müslim. Bu anlamda başka isimler yazmanız da mümkün. Son parantezdeki majeste aynı kalsın, onu hiç ellemeyin. Aynı şeytani kimlik ve satanik kişilikle tepedeki tahtına tüner oturur o diyerek parantez operasyonunu bitirmiş olalım. Şimdi tekrar başa dönüp metni yukarıdan aşağıya doğru yazdığımız yeni isimleri zikrederek bir kere daha okuyun istiyoruz. Ve soruyoruz okuduktan sonra siz, anlaşılmayan bir şey var mı efendim? Evet, olmalı. Ya Cerablus operasyonu neresinde bu hikayenin diyorsunuz değil mi? Ha işte şimdi sıra onda. Zaten bütün mesele de Cerablus. Bunca laf kalabalığını da biz onun için yaptık. Ve devam edelim efendim.
Sözümüzün yukarıdaki bölümünde son olarak ne demiştik? Üçüncü Dünya Savaşı'nın yangını kapımızın dibinde 1993'te başlatıldı. 2013'ten itibaren üst aklın eseri olan Katastrof Fix planının sahipleri Anadolu'ya atlasın istediler kaos karmaşa. Türkiye atlamasın diye geliyor, orada sönsün ve bizi yakmasın diyor. Orayı yaktı yakmasın, Anadolu'yu bari yakmasın telaşında. Böyle demiştik aşağı yukarı, değil mi? O halde konuyu oradan devam ettirelim. Şimdilerde Teutonik plan şu şekle evrilmiş durumda. Madem Türkiye 3. Dünya Savaşı'nın kendi topraklarında olmasına müsaade etmiyor ve inatla direniyor. Peki bu yeni durum Batılılar tarafından kabul ediliyor. Ancak bir şartla. Madem Ankara 3. Dünya Savaşı'nın evine girmesini istemiyor ve kalacaksa sınırların dışında Suriye, Irak düzleminde kalsın diyor. Türkiye kalksın kendisi savaş alanına gelsin. Zira Türkiye olmadan 3. Dünya Savaşı olmuyor. Tıpkı Osmanlı olmadan 1. Dünya Harbi olmadığı gibi. Efendim kısaca işin özeti bundan ibaret. Arkamızda bıraktığımız süreçte Türkiye 3. Dünya Savaşı'nın halen piştarları yani öncülerinin boğuştuğu Suriye topraklarına götürmek ve orada savaşa dahil etmek için tüm yollar denendi. Olmadı. Şimdi yeni bir yol oluşturulmuş durumda. Bu yolun taşları el birliğiyle döşendi ve sonunda ülke Cerablus operasyonuna tamam dedirtildi. Ve Türk ordusu savaş alanına buyur edildi. Rolünü oynamak için. Büyük rolünü oynamak için. Madem bugünü tarihle harmanlayarak konuşuyoruz, o halde Cerablus operasyonunun tanımı için Birinci Dünya Savaşı'ndan da bir örnek vermek gerekir kanaatindeyiz. Hatırlayınız, Habsburgların Avusturya'sı çok kızmış ve 1914 yılında veliahtını öldüren Sırplı teröristin ülkesine girmişti, Saraybosna'ya. 2016 tarihinde de biz milleti ve ümmeti katleden teröristlerin yuvalandığı Suriye'ye girdik. Ne olmuştu Birinci Dünya Savaşı'nda bunun arkasından? Almanlar Avusturya'nın, Rusya da Sırbistan'ın yanında yer almıştı. Biz de o günlerde Almanlarla gizli bir anlaşma imzalayarak savaşa girmek için gün saymaya başlamıştık. Gelelim bugüne ve soralım, bu durumda bizim yanımızda kim yer alacak? Teröristlerin safında kim duracak? Soru bu. Cevap şu mu? Bizim yanımızda Ruslar, teröristlerin yanında ABD mi? Göreceğiz. Son örnekle birlikte zannediyorum mesele daha da anlaşılmış oldu. Peki ihtimal dahilindeki olağan dışı gelişme ne olabilir diye sorarak cevabını şöyle verelim. 15 Temmuz öncesinde 15 Temmuz darbesini planlayanlar böyle bir sonuç olacağını düşünmemişlerdi tabii ki. Çünkü 100 yıl evvel Böyle bir sonuç evrilmemişti o zamanın darbesinde. İnsanlar korkusuz aslan kesilmişlerdi bir anda. İşte 3. Dünya Savaşı'nın başlatıldığı küçük adres Suriye'de bir aslana daha ihtiyaç var. Ya da bir aslan kükremesine daha da ihtiyaç var. Ama o aslanın ordusu bölgede değil mi? Evet, kısmen orada. Fakat yine de o aslanın ne olacağını, nasıl kükreyeceğini, neler yapacağını en az sizin kadar biz de merak ediyoruz. Ve inşallah Cerablus'un bir 15 Temmuz gecesi de olacak. Ve sözü burada tamamlıyor, yapıştırıyoruz mottomuzu efendim. Her zaman olduğu gibi işin doğrusunu biz bilmeyiz. Alim olan Allah bilir. Konumuz devam edecek.